Amcada ne öfke birikmiş be. Bu kadar öfkesi geç boşalan bir amca görmedim.
Koş koş. İlk yardım hizmeti alabileceğimiz bir yer bulalım yoksa geç müdahaleden öleceğiz. Ha!
Ve son aşama, kabullenme.
Hayatımda gördüğüm en güzel manzara buradaydı abi. Şuradan bakardı bana ya. Göz göze gelince de böyle kaçırırdı gözleri. Biliyorum yalandan bahanelerle çıkıyordu dışarı. Sırf beni görmek için abi. Görünce de hemen girerdi içeri. Böyle elektrikle çalışan bir aletmişim de sanki gelmiş birisi benim kablomu koparıyormuş gibi hissediyorum abi. Ben koptum abi bu hayattan ya.
Geçecek aslanım. Unutacaksın.
Yapamam abi, unutamam ben. Hem insan öyle her şeyi unutamıyor. Alışıyor sadece ya. Ben alışmak da istemiyorum kardeşim. Böyle burada durayım öleyim ben.
Ölünmüyor da. Yaşanmıyor da. Allah'ım bu nasıl bir acı böyle? Bütün mahalleyi kaldırıp içiresim var. Nasıl gitti ya? Nasıl görmedim gideceğini? Nasıl fark edemedim?
Ya gidene ne diyeceksin Emrah? Gidiyorlar işte. Sen arada bir uğradıkları durak oluyorsun.
Yani şimdi gözleri Eda'ya benzeyen bir kızım olmayacak mı benim ya? Ha? Bana hiç benzemeyen bir çocuk mu anne diyecek benim Eda'm? Vay be.
Ama haklıydı be abi. Ben de onun kadar güzel olsam ben de sevmezdim Melek.
Hakikaten o kadar çok mu sevdin lan Emrah? Ha?
Senin onu sevdiğin kadar be kardeş.
Yapmayın aslanım. Siz daha gençsiniz, çıkar karşınıza başkaları hadi. Yalnız işte son şansını da kaybetmek nasıl acıtıyor bilmiyorsunuz tabii. Yalnız yaşayacağını anlamak adama koyuyor yani.
Yapma be abi. Ben varım, ailemiz var deme öyle ya.
Tabii abi. Siz sahip çıkarsınız birbirinize. Ben ölsem, ben ölsem kim ağlar bu gece? Kim yarın üzüntüden işe gidemez? Kim mezarımı yaptırır? Kim ziyarete gelir? Kim arkamdan bir Fatiha okur? Hani derler ya, iki kez ölürmüş. Biri gerçekten öldüğünde, diğeri de bu dünyada adın son kez söylendiğinde. Ben şu an ölsem, ikisi de şu an olurdu be abi.
Deme öyle. Deme öyle oğlum, biz varız işte. He? Şş, Emrah. Ağlama lan Emrah. Oğlum bak kızacağım şimdi ama ha.
Gittim dedi diyeli. Hiç aramadım onu. Elim gitmedi telefona biliyor musun?
Ben de cesaret edemedim.
Esra mı? Aramadınız mı? Oğlum mal mısınız siz ya? Arasanıza ya. Of.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Ee, bu hikaye de buraya kadarmış. Ne yapacağız şimdi Emrah?
Bilmem. Bulacağız bir yol. Sen ne yapacaksın Ali amca?
Oo gençler, afiyet olsun. Ali'cim.
Ben yapacağımı biliyorum ya. Ben yapacağımı biliyorum.